Herkese merhaba, Algantara kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda 2016 model 7. nesil bir Volkswagen Golf bulunuyor. Volkswagen Golf alışılagelmiş bir tasarıma sahip. Aslında ön tasarımında çok da anlatabileceğimiz bir şeyler yok. Sadece ufak detayları, gözüme çarpan kısımları söyleyeceğim. Çünkü Golf biliyorsunuz uzun süreli götürüyor bir nesli. Bir kasayı uzun sürede değiştiriyor. En sonda 8. nesil 2019 yılında çıktı. İnşallah gelecek videolarda 8. nesil bir Golf'le tanıtacağız. Ön tasarımımıza başlayalım. Aracın ön tasarımına baktığımız zaman gayet şık, sade bir Golf tasarımı bizi karşılıyor. Farları alışılagelmiş Volkswagen bakışı, ön farlar. Hemen bu kısmında bir çekme halatı bağlantı yerimiz var. Aynı zamanda sis farı bulunmuyor aracımızda. Daha üst paketlerde ben bulunuyor diye biliyorum ama yine de bulunmuyorsa da yorumlarda düzeltmenizi rica ediyorum. Plaka iki tane panjur arasında kalmış. İki ayrı yerde panjur yapmışlar. Güzel olmuş. Özellikle burada sis farının olmadığı boşluğu güzel sahte havalandırma çıkışlarıyla, çünkü buralar plastik, içeriye girmiyor hava. Sahte havalandırma çıkışlarıyla güzelce kapattıklarını düşünüyorum. Aracımızın arka tasarımına geldiğimiz zaman bizi çok tatlı, şirin mişirin arka farlar karşılıyor. Güzel LED farları var. Onun altında da geri vites lambası bulunuyor. Gayet güzel şekilde konumlandırılmış. Kırmızı ile gri'nin uyumu yakalanmış bu farlarda. TSI Blue Motion teknolojisi ibaresi yer alıyor ve aynı zamanda modelin adını koymuşlar. Bagajımıza geçelim. Bagajda bu arada arka park sensörleri de bulunuyor bu araçta. Ön tarafta yoktu. Bagaja geçmeden önce anahtarı göstermek istiyorum. Anahtarımızda 3 tane işlem yapabiliyoruz. Kilit açma, kapama ve bagaj açma tuşu. Şimdi kilidimizi açtıktan sonra klasik Volkswagen demeyeyim. Her Volkswagen'de yok ancak bu şekilde üstüne basıp bagajımızı açtık. Bagaja baktığımız zaman bizi güzel, sınıfının kötü olmayan bir bagaj hacmi, sınıfına göre kötü olmayan bir bagaj hacmi karşılıyor. Golf aile arabası olarak da kullanılabiliyor. Aileler için de yeterli bir genişliği var. Sol tarafında bir tane cebi, diğer taraflarında ise yük kancaları, sabitleme kancaları bulunuyor. Aynı zamanda 12 voltluk bir elektrik çıkışı ve bagaj aydınlatması da bagajın diğer detaylarından. Stepne kısmını açıyoruz. Stepne kısmı geniş bir stepne kısmı var. Yedek lastiğin haricinde birçok gördüğünüz gibi eşyalarında konulabildiği genişçe bir stepne alanı var. Bu arada bir şey daha göstermek istiyorum hemen size. Aracın içinden bagaja ulaşabiliyorsunuz.
Aracın arka seyahat alanına geldiğimiz zaman bizi gayet ferah, güzel bir seyahat alanı karşılıyor. Baktığınız zaman ön koltuk benim sürüş pozisyonumda bayağı bir mesafe var. Bir karış belki, bir karıştan da fazla. Aynı zamanda baş mesafesi diz mesafesine göre biraz nazaran biraz daha az olsa da baş mesafesi de gayet yeterli bir baş mesafesine sahipsiniz. Orta kısmında güzel bir kol koyma, kol destek yeri var. Aynı zamanda buradaki kol desteğinin bardaklık ayarı da mevcut. Buraya koyduğunuz bardağa göre onu kıskaca alabiliyorsunuz. Çıkartırsanız da iki tane bardaklık oluyor. Gayet güzel düşünülmüş. Kral bir hareket. Orta kısmında çift havalandırma var. Ancak havalandırmanın kontrolü buradan değil, sıcaklık ayarlamasından bahsediyorum. Buradan değil, önden yapılıyor. Buradan sadece kapatıp açabiliyorsunuz. Üfleme ayarını yapabiliyorsunuz. Onun dışında yapabildiğiniz bir şey yok. Kapımıza geldiğimiz zaman güzel, geniş diyebileceğim 2-3 tane pet şişe konulabilecek bir kapı cebi var. Ve bu kapı cebi halı kaplanmış. Çok güzel bir detay. Aynı zamanda bir tane de kapının üst kısmında kol koyma yerinde dahili hoparlör bulunuyor. Tabii elektrikli camlar. Otomatik değil ama elektrikli camlar da bu kapının diğer özelliklerinden. Bu arada arka kısımda da çoğu hatchback'te olduğu gibi güzel kaplaması olan bir eşyalık bulunuyor. Bu eşyalı cam dar olduğu için çok yüksek şeyler koyulmaz ama çok yüksekliği olmayan, böyle çok uçmayacak, şoförü dikize bakan şoförün açısını kapamayacak eşyalar konulabilir. Gayet düz ve güzel bir alan. Sürücü koltuğumuza oturmadan önce far ayarını göstermek istiyorum. VAG gruplarında kullanılan ortak bir far tasarımı. Otomatik tuşu da bazı araçlarda oluyor. Bu aracımızda otomatik far ayarı yok. Bu şekilde farlar kapalı. Bu şekilde gündüz farlarını yakıyor. Bu şekilde de normal aydınlatma farları yanıyor. Aynı zamanda buradaki tuştan da tekerlek gibi şeyden de far yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Aracımızın içine oturalım. Aracımızda analog kadranlar bulunmakta. Analog kadranlar benim açıkçası sevdiğim, tercih ettiğim kadran türü. Baktığınız zaman kadranlara bas bas bağırıyor ben Volkswagen kadranıyım diye. Çünkü devir saati içinde hararet göstergesi, kilometre bilgisi içinde de yakıt göstergesi mevcut. Ortasında da güzel bir dijital ekran var. Bilgi ekranı. Sol kapımızda Kilit, açma kapama, merkezi kilit sistemini kontrol edebildiğimiz ve aynaları kontrol edebildiğimiz tuşlar. Sol kapı içinde de camları ayarlayabildiğimiz ve camları kilitleyebildiğimiz tuşlarımız mevcut. Hemen bu şeyi kapatalım, müziğimizi. Direksiyona geldiğimiz zaman direksiyonda multimedya tuş, sade bir tuş takımı var. Multimedya tuş takımı var. Buradan ses açma kapama ve müzik geçişlerini yapabiliyorsunuz. Buradan da telefon yanıtlama, arama yapma tuşları bulunuyor. Sağ ve sol tarafımızda sinyal lambaları kontrol ünitesi ve silecek kontrol ünitesi bulunuyor. Onun haricinde hız sabitleme özellikleri direksiyonda değil. Orta konsola geldiğimiz zaman iki taraflı bir havalandırması var. Sağda ve solda olmak üzere toplamda 4 tane havalandırma çıkışı var. Güzel multimedya ekranı, büyük diyebileceğimiz, idare eder demeyeyim, hatta iyi, güzel, çoğu araçtan daha büyük bir multimedya ekranı var. Sağda ve solda kontrol tuşları bulunuyor. Onun altında CD takma yeri ve AUX bağlantısı bulunuyor. Aynı zamanda aracımız Bluetooth'tan arama yapma ve Bluetooth'tan müzik dinleme, müzik açma özelliklerini de destekliyor. Hemen alt kısmında havalandırma ünitesi kontrol tuşları bulunuyor. Klima, cam rezistansı, arka cam rezistansı, direkt havalandırma sistemini kapatma, sıcaklık ayarlama, fan üfleme hızı ve üfleme türlerini ayarlayabiliyorsunuz. Burada güzel bir saklama cebi var. Hem de kapaklı. Aynı zamanda içinde USB takma, USB girişi de bulunuyor. Burayı kapatalım. Vitesimiz güzel DSG şanzıman. Tam bu şekilde çok rahatça kavrayabildiğiniz bir vites. DSG şanzımanı biliyorsunuz sorunlu şanzıman olarak geçiyor ama DSG şanzıman bakımını yaptığınız zaman, kötü kullanmadığınız zaman sizi üzmeyecek, yolda bırakmayacak güzel bir şanzıman. Ama işte ülkemizde çok fazla bilinçsiz kullanıldığı için biraz sorun çıkartabiliyor kullanıcısına. Genelde daha dolu paketlerde buralarda da tuşlar var. Ancak bu araçta sadece start stop tuşunu koymuşlar. Start stop'u buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Hemen arka kısmında ise elektronik park freni ve yokuş kalkış destek sistemi auto hold var. Yokuşlarda aracı geri kaydırmıyor. Sizin yerinize fren yapıyor. Buradaki dezenfektanımızı çıkarttım. Buradaki saklama alanını göstermek istiyorum. Sürgülü bir saklama alanı var. Buraya kadar kapanıyor. Bu küllüğe kadar kapanıyor. Burada bir çakmağımız var. Bu şekil. Kol desteğinin altına geldiğimiz zaman kol desteğinin altında geniş ruhsatlarınızı, belgelerinizi, telefon, cüzdan koyabileceğiniz Derin sayılabilecek bir saklama alanı bulunuyor. Güzel, çoğu araçta bulunan saklama alanından daha fazla, daha iyi, daha büyük bir saklama alanı var. Torpido cebimiz güzel halı kaplama, çok güzel bir kaplama bu arada. Yumuşak, ele iyi geliyor. Güzel bir kaplaması olan torpido cebimiz. Aynı zamanda soğutmalı bir torpido gözümüz var. Arkada da gösterdiğim gibi arkadan yaklaşık 1,5-2 kat daha büyük ama aynı şekilde kaplaması olan bir kapı cebimiz de mevcut sağ tarafımızda. Ben Volkswagen'e buradan takdir ediyorum. Güzel saklama alanlarında bol davranmış, bonkör davranmış. Yukarı yaptığımız zaman geniş cebi, hatta sıkıştırabilirseniz 2-3 tane gözlük alabilecek bir gözlük saklama alanı. Ya bu artık gözlük saklama alanından çok yukarıda bir saklama cebiniz var gibi bir şey olmuş. Güzel olmuş. Aydınlatmaları buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu arkayı açıyor. Bu kapılar açılınca yanıp yanmamasını ayarlıyorsunuz. Bu da öndekileri yakmanıza yardımcı oluyor. Güneşliğimize de baktığımız zaman ayna sürgüsüyle senkronize bir şekilde çalışan lambası var. Makyaj aynası var. Bu şekilde kendinize bakabiliyorsunuz. Güzel, yeterli bir şekilde aydınlatma yaptığını söyleyebilirim. Araçta bir de şu an gözüme çarpan iki detay var. A sütunlarında iki tane de dahili hoparlör var. Güzel olmuş. Ses sisteminin de gücüne güç kattığını söyleyebilirim. Arkadaşlar bu arada orta konsolumuz sizin de fark edebileceğiniz gibi çok az da olsa sürücüye açı almış durumda. Biraz sürücüye bakıyor ekran. O açıdan da hem yan taraftakini çok dışlamamış oluyor. Çünkü hatırlarsınız Peugeot 3008'de çekmiştik. Peugeot 3008'in multimedya ekranı biraz fazla, haddinden biraz fazla açı alıyordu. Yan tarafta oturunca ekran size kesinlikle bakmıyordu. Biraz hatta kafanızı da rahat hissetmiyordunuz kafanızı biraz sola yapmadan. Bu güzel olmuş. Ne dışarıdakini dışlamış ama şoför için de daha rahat bir görüş sağladığını söyleyebilirim. Orta konsol bütün olarak, sadece ekran değil bütün olarak sürücüye açı almış durumda. Volkswagen Golf tanıtımımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benim için çok keyifli bir tanıtım oldu. Umarım sizin için de yararlı bir tanıtım olmuştur. Değerlendirmelerinizi, sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altındaki yorum kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Bu arada şu an aklıma geldi. Aracın ikinci el piyasasından konuşmak istedi canım bir anda. İkinci el piyasası, araç çok hızlı alıp satılabilen bir araç. Genelde bu tarz yüksek markalar öyle hemen satılmaz.
Ya da bir uğraştırır. Genelde Ford, Renault gibi markalar daha böyle peynir ekmek gibi gider. Ama Volkswagen Golf hem fiyat performans arabası olduğu için hem de gerçekten parasının hakkını veren bir araba olduğu için hızlı bir ikinci el alım satım var. Yani hem aldıktan sonra sizi mutlu eder hem de satarken elinizden çıkartırken sizi mutlu eder. Her anlamda mutlu edecek bir araç. Şimdi gönül rahatlığıyla kapatabiliriz videoyu. Tekrardan söylemek istiyorum. Değerlendirmelerinizi, sorularınızı ve yorumlarınızı yoruma bırakabilirsiniz videonun altındaki. Aynı zamanda beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın.